Ederiz burada herhalde hocam ama ben konuyu çok uzatmadan son artık soruma geçmek istiyorum.
Evet.
Ee, evlilik aşamasında olan gençlere, tamam evet evlilik terapistiyiz, e, sorunlar ola-, olacak, olanlar tabii ki hocamızla bulabilir, kendisine ulaşabilir ama bu sorunu daha yaşamadan, sorunun daha <laughs> e, sorun oluşmadan evlilik aşamasında olan gençlere önerimiz ne olmalıdır?
Tamam. Şimdi gençler çok kıymetli biliyorsunuz. Onlar hepsi bir fidan. Ee, bizlerin, bizden öncekilerin tüm yaşadığı sorun sıkıntıları iyi bir analiz etsinler. Onların hayat hikayelerini okusunlar. Ama bunu okurken de kötü örnekleri yüzde on yirmi okurlarsa yüzde seksen iyi örnekleri okusunlar. Örnek çiftleri analiz etsinler. Pek çok çiftten süzülen güzellikleri kendilerine monte etsinler. Bir, bireysel olarak. Erkekse erkek olmalı, kadınsa kadın olmalı. Kadınlık önce bireylik, sonra kadınlık erkeklik rollerini bir kuşanmamız gerekiyor. Elbise giyer gibi.
Evet.
Yani diyelim ki iç çamaşır kendimizsek onun bir üstü işte kadınlık erkekliğimiz. Üçüncüsü e, karı kocalık modelleri. Dördüncüsü iş kadını, iş adamı modelleri. Beşincisi ebeveynlik. Yani örnek rol aldığımız, işte rol model aldığımız on çift var diyelim.
Evet.
Erkek on tane erkeği süzecek. Yani on kadın on tane kadını süzecek. Ben nasıl biri olmak istiyorum? Evliliklerin elli yıl, altmış yıl bir ömür ebedi süren evlilikler var. Yani biten evliliklerden çok süren evlilikleri ve ilişkileri neyle rol, e, yol almışlar? Kendisi onu yapabilir mi? Onu soracak. Ben bunu götürebilir miyim? Bu bana uyar mı? Partnerimden bunu kıyaslayarak mı beklemeliyim yoksa malzeme var mı? Yapı var mı? Gideri var mı tabiri caizse onu beklemeli. Aşırı beklenti bizi hayal kırıklığına uğratırken hiç beklentisizlik de ilişkinin e, dinamiğini dinamite çevirir. O yüzden bir gelişim, bir hedefi, bir amacı olmalı.
Hedefi olsun.
Mesela kişi aslında ortaokul mezunuyken kendi ben liseyi okumak isterim veya sunulabilir ama ısrar, teklif var, ısrar yok olmalı ve birbirlerine alıp birbirleriyle konsensus halinde uyumlanmaları gerekiyor. Mesela çiftler beraber başlıyorlar. Biri lise mezunuyken diğeri üniversiteyi bitiriyor. Sonra yüksek lisans, doktora, ama kadın hep ev kadını olarak kalıyor. Halbuki ev kadınlarımız bile bir gün iş kadını olmak zorunda kalabilir. Şimdiden hazırlık yapalım. Eğer istemiyorsa yine ev hanımlığı yapabilir. Zaten kadınlarımız çalışmak zorunda değil. Onlar başımızın tacı. Çalışıyorlarsa onlar Erkeklere bir e, lütuf sunmuş oluyorlar. Hani bunu yine bir borç gibi yanlış anlaşılmasın. Bazı metropollerde kadın erkek çalışmak zorunda kalıyor. Ama her zaman kadın çalışamayabilir. Eğer kadın çok çalışırsa çocuk büyütürken hem eve bakarken hem kadınlık yaparken, yani karılık diyeceğim, kaba anlaşılmasın, rol gereği diyorum.
Hı hı.
Karılık, kadınlık ve annelik yaparken bir de iş kadınlığı yaparlarsa yorulu, yoruluyorlar. O zaman hayat müşterek deyip mesela evde benim yaptığım gibi bulaşıkları bulaşık makinesine yerleştirebilirler. Karısı baktı yoruldu, kahve yapıp getirebilirler. Ben inanın ayda bir kahve yapıyorum ama geri kalan yirmi dokuz günde çarpı iki, günde iki kez içtiğimi düşün. elli sekiz kahve alıyorum ya. Benim hanım bire altmış veriyor. <laughs> Düşünsene yani.
Evet. <chuckles> Aslında mantıklı düşündüklerinde, e, yaptıkları çok da bir şey değil ama bunu yaptıklarında çok daha geri dönüşü fazla olacak aslında.
Erkekler o yüzden şey kılıbıklaşacak tabii.
Bunu mantık çerçevesinde de baktıklarında.
İnanılmaz büyük fayda. O yüzden böyle bereketli bir tarla yok.
<chuckles> Evet.
Bizim kadınlarımız kadar hünerli, işte maharetli Türk Türk kadına inanılmaz fedakar, erkeğinin yanında, arkasında, diğer gam her zaman onu öne geçirmeye çalışıyor.
Evet, Türk kadını gerçekten çok değerli.
Biz de özel günlerde mesela çıktınız beraber gezmeye, ona yer verin, işte sandalyesini çekip oturtun. İlk günkü o siz e, hani yayının ortalarında söylediniz ya, ilişki hafızamızı e, tazeleyelim. Onu bir televizyon ya da bir biblo ya da bir eşya, demirbaş gibi kadını görmesinler.
Evet.
Kadınlarımız da e, sürekli bir pijamayla maksa, makyajsız ve bakımsız kalmasınlar. Yani erkeklerin o zaman oyunlarına düşerler. Erkek sizin elli bakımsız gününüze bir şey demez ama siz ona bir laf söylediğinizde hemen sen de kendin salaş geziyorsun, bakmıyorsun kendine, işte ilk günkü gibi değilsin.
Hemen kullanmaya başlıyor. Evet.
Kullanır erkek, o konuda çok tehlikeli.
Evet.
O yüzden erkeğe laf sokarken e, bununla birlikte gibi yöntemleri söylemek lazım yani. Diyelim ki şöyle, hani çok yakışıklılığını sürdürüyorsun, kocam olduğun için bununla gurur duyuyorum. Bununla birlikte e, yani arada ben de bir e, önümde bir meyve tabağı, bir özel günde bir yemeğe çıkarılmak istiyorum. Yani sonuçta senin karınım, bana verdiğin değer senin şanın şerefin deyip hafızayı hatırlatmak lazım.
Evet. Evet.
Yani ilk günkü güzelliği devam ettirmek lazım ama gelişerek, öyle geriye doğru giderek ya da çantada keklik görerek değil, asla.
Evet. İki taraf için de o zaman saygı, kendilerini tanıma, değil mi hocam? İşin özüne baktığımızda ilişkileri en güzel, yani şahlandıracak, ilişkileri belli bir seviyeye taşımamızdaki en büyük rol kendimizi tanımakla başlıyor ve karşı tarafa saygıyla da devam ediyor diyebiliriz aslında.
Tabii. Tabii. Saygı, sevgiyi yaşatarak. Çiftler bir zamanlar boşanmak istemişler. İki çift.
Bilememişler. Bu gençlere de çok iyi bir hatıra ve yol olur. Sonra demişler ki yol bulamamışlar, geçinememişler. O zamanlarda aile evlilik çift terapisti yok tabii. Bakın en e, eski zamanlarda bile insanlar ilişkiyi yaşatmak için ne yöntemler, ne kreatif metotlar kullanmışlar. Demişler ki işte bahçeye bir gül dikelim. Eğer o gül yaşarsa boşanmayacağız. Ölürse boşanacağız. Bir ay geçmiş gül hala pırıl pırıl açıyor falan, yeşil. İki ay geçmiş hala çok iyi. Üçüncü ay demişler ne oluyor yani biz galiba iyi bir duruma gideceğiz. Gece üçte kafaları tokuşmuş bahçede. Meğer her ikisi de gece uykusundan gizlice uyanıp o gülü suluyormuş, bakım yapıyormuş. Sonra gidip yatıyormuş.
Ha, ilişkiye devam etmesi için ne kadar güzel bir şey.
İlişki devam etsin diye. Kaldı ki şimdi onlarca, yüzlerce metot var.
Evet.
Esen rüzgar size yardım eder. Bakın sizin bu son sorduğunuz sorunun tüm cevabı aslında bu yayının içinde hepsi.
Evet.
Saygı, sevgi, iletişim, profesyonellik, güç savaşına, it dalaşına girmemek, haftada bir ilişki toplantısı yapmak, sonra kendimizi kişisel gelişim olarak geliştirmek, daha sonrasında mesleki olarak her ikisi de maddi manevi kazanç olarak ilerleyecek, birbirleriyle et tırnak gibi olacaklar.
Sevgi. Girmemek.
Birbirlerini yok ederek bizi kurmayacaklar. Benleri koruyarak biz olacaklar. Son olarak da kök ailelerimizi de işin içinde konsensus ve uyumlu halde arkadaşlarımız ve sosyal çevremiz ve iş çevremizde yaşatarak beraber yol alacaklar. Ama haftalık bir veya iki saat, on saat de olabilir, beş saat ve çiftlere göre kendi özel zamanları olmalı. Ben bugün lise arkadaşlarımla filan yerde oturuyorum, haberin olsun. Kadın diyebilir ki ben filan yerde çok geç saatlere kalmamak şartıyla, çünkü kadınlarımızı zora sokmak istemem geç saatlerde. Hani diyelim akşam sekiz olur, dokuz olur belki. Gece bire, ikilere bırakmamak lazım. Ve filan kız arkadaşımla veya okul arkadaşlarımla şu kafedeyim, haberin olsun. Ben buradayım deyip özel zaman, özel hayatlarında devam ettirebilmeleri gerekir.
Kişilerin kendilerine de zaman ayırmalarını öneriyorsunuz.
Bravo. Çok iyi tercüme ettiniz.
<chuckles> Evet hocam. Peki çok teşekkür ediyoruz hocam. Dilinize sağlık. Gerçekten evlilikle ilgili çok güzel bilgiler aldık sizden. Umarız, e, ekran başındaki izleyicilerimiz için de faydalı olmuştur bu bilgiler. Yayının tamamını izlemek isterseniz tabii ki YouTube kanallarımızdan tekrar da izleyebilirsiniz. Biz bugünlük Sağlıkla programının sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sağlıkla kalın, mutlu kalın efendim. Hoşça kalın.